Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Bugün size puf puf kabaran pişi tarifi vereceğim. 3 yemek kaşığı sıvı yağ, bir büyük kahve fincanı yoğurt, aynı şekilde bir tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı sirkemiz, bir kabartma tozumuz var ve alabildiğince un. Yaklaşık bu hamur 4-5 su bardağı un aldı. Bu şekilde bütün malzemelerimizi karıştırıyoruz. Hepsinin tadı birbirine geçsin. Karıştırmadan yoğurmuyoruz. Ve bir adet de yumurta koydum. Unumuzu ekleyelim. Güzelce ele yapışmayacak şekilde kulak memesi kıvamında hamur yoğuruyoruz. Maya yok. Sadece kabartma tozumuzu koyuyoruz. Bir büyük kahve fincanı yoğurdumuz. 3 yemek kaşığı sıvı yağımız. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Güzelce ele yapışmayan bir hamur yoğuruyoruz. Çok bereketli bir hamur oluyor. Hamurumuzu güzelce yoğuralım. Çok da lezzetli bir hamur. İsterseniz mayalı da yapılabilir. Bekletip bu hamurdan poğaça dahi yapabilirsiniz. Bu şekilde açıyoruz hamurumuzu. Çok da güzel, çok zevkli, açması çok güzel bir hamur. Hiç un bile gerektirmiyor. Bu şekilde kesiyoruz. İsterseniz bardakla yuvarlak yuvarlak da kesebilirsiniz. Daha pratik olması açısından ben bu şekilde kestim. Yağımızı kızdıralım. Kızgın yağımızı atalım. Yemesi çok lezzetli. Kahvaltıların, çayların yanına çok pratik bir tarif. İnanın açması da çok kolay. Hiçbir zaman almadan 5 dakikada yoğurup yapabileceğiniz bir tarif. Ben sofrada açtım ama siz tezgahınızda da açabilirsiniz. Dilerseniz biraz daha kalın bırakabilirsiniz. Benim çocuklarım biraz böyle cips tarzında daha çok seviyorlar. Kıtır kıtır. Benim oğlan bayağı kıtır kıtır istiyor. Bu şekilde arkalı önlü güzelce kızartıyoruz ve asla yağ çekmiyor. Siz de görürsünüz şimdi alınca içinden. Hiçbir şekilde yağımızda azalma olmadı.
Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Eğer siz de videomu beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Herkese iyi günler diliyorum.